Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Grafik problemlerinin çalışma soruları ile devam ediyoruz. Şimdi grafik problemleri aslında kolaydır arkadaşlar. Yani şekilli mekilli böyle biraz korkutucu gibi gözükse de aslında korkulacak bir tarafı yoktur. Sadece biraz azıcık bir şey bilinilmesi gereken bir kritiksel noktalar vardır. Onları bildikten sonra grafik problemlerinde zerre kadar problem çekilemeyeceğini anlamış olacaksınızdır diye ümit ediyorum. Hemen arkadaşlar birinci sorum ile başlıyorum. Demiş ki yandaki grafikte bir okuldaki son sınıf öğrencilerinin matematik derslerinden aldıkları yıl sonu notları verilmiştir denilmiş. Tamam, çok güzel. Demiş ki soruda 3 ve 3'ten yüksek not alan öğrencilerin başarılı sayıldıkları bu okulda öğrencilerin yüzde kaçı başarısız olmuştur? Tamam, çok güzel. Arkadaşlar yapılması gereken şu. Bir notunu alanlar genelde 56 kişiymiş. Çok güzel. Arkadaşlar 2 notunu alan kaç kişiymiş? 67 kişiymiş. Bu bir notunu alanlar, 2 notunu alanlar. Tamam. 3 notunu alanlar arkadaşlar 96 kişiymiş. 4 notunu alanlar arkadaşlar 25 kişiymiş. 56 kişi de kaç almış arkadaşlar? 5 almıştır diyebiliriz. Bize soruda diyor ki 3 ve 3'ten yukarısı olanlar başarılı olanlardır. Çok güzel. Başarısız olanlar ise arkadaşlar 2 ve 1 alan kesimdir diyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar bize diyor ki öğrencilerin yüzde kaçı başarısız olmuştur? Şuradaki verilmiş olan sayısal verileri eğer toplayacak olursak. Şimdi arkadaşlar bizden istenilen okuldaki başarısız öğrencilerin yüzde kaç başarısız olduklarının tespit edilmesidir. Şimdi şunu söyleyebilir miyim? Okuldaki şimdi şu sayısal miktarlarına baktığımız zaman toplamda kaç öğrenci var? 300 öğrencinin olabildiğini söylememiz lazım. Eğer arkadaşlar %100 kriterleri içerisinde 300 öğrenci varsa, bakın 300 öğrenci varsa, başarısız olan öğrenci sayımız nedir arkadaşlar burada? 117, 123. Yani 123 tane öğrencimizin olabileceğini söyleriz. Otomatikman %x'tir diyebilmemiz lazım arkadaşlar. Buradan yüzdelik dilimi, yani öğrenci sayımız azaldığı takdirde yüzdelik dilimi de azalma göreceğiz için doğru orantı vardır diyebilmemiz lazım. 300x eşittir arkadaşlar 123 çarpı 100'e karşılık gelecektir. Şurada sadeleşmeler yaparsak x dediğimiz ifade 123 bölü 3'tür diyebilmemiz gerekiyor. Yani arkadaşlar bu 123 bölü 3 dediğimiz ifade de buradan 41'dir. Yani %41'lik bir kesim başarısız olmuştur diyebiliriz.
Hemen arkadaşlar hız kesmeden ikinci sorumuzdan devam edelim. Demiş ki arkadaşlar bakınız, fakültelerden bahsedilmiş, öğrenci sayılarından bahsedilmiş. Kutucukların içi olanlar bay olarak tespit edilmiş, boş olanlar bayan olarak tespit edilmiş arkadaşlar. Şimdi tıp fakültesinde erkek öğrenciler 70, kız öğrenciler 40 kişi varmış arkadaşlar. Hukuk fakültesinde erkeklerin 80, kız öğrencilerin 70. Eğitim fakültesinde erkek öğrencilerin 40, kız öğrencilerin ise arkadaşlar 100 kişi olabildiği dile getirilmiş. Dolayısıyla bizden ne istiyor onu bir öğrenelim öncelikle. Buna göre bu 3 fakültedeki öğrencilerin yüzde kaçı bayandır demiş arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyelim öncelikle. Tıp diyorum, hukuk diyorum, eğitim diyorum. Hemen şöyle bir grafik oluşturuyorum. Yani tablo okuma yapıyoruz arkadaşlar aslında. Şurayı da şu şekilde çiziyorum. Şimdi erkek öğrenciler, erkek öğrenciler ve kız öğrenciler olmak üzere adlandırıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar tıpta erkek öğrencilere baktığımız zaman 70, kız öğrencilere baktığımız zaman 40 kişi. Hukuk fakültesinde erkek öğrenciler arkadaşlar 80 iken kız öğrencileri 70 diyorum. Evet, eğitim fakültesinde erkek öğrenciler 40 kişi var iken kız öğrenciler arkadaşlar 100 kişidir diyorum. Şimdi toplamdaki öğrenci sayılarını merak ettiğimden dolayı tıp fakültesinde okuyanlar arkadaşlar 110 kişi. Hukuk fakültesinde okuyanlar 150 kişi, eğitim fakültesinde okuyanlar 140 kişi. Yani toplam öğrencilere baktığımız zaman arkadaşlar eşittir buradan 290, 300, 400 kişidir diyebiliriz. Pekala, bitti mi? Bitmedi. Şimdi bizden ne istiyordu? Bu 3 fakültedeki öğrencilerin evet, öğrencilerin yüzde kaçı bayandır demiş. Hadi gelin bir de bayan öğrencileri irdeleyelim arkadaşlar. 40 artı 70'ten 110, 100 kişi daha 210 kişi neymiş arkadaşlar? Bayanmış diyebiliriz. Pekala, şunu söyleyebilir miyiz? Ben %100 yani bu fakültede yaşayan, yani bu fakültede arkadaşlar eğitim öğrenim gören kişilerin hepsi 400 kişiymiş diyebilirim. O zaman %100'ünün 400 olduğu bir dilim içerisinde 210 kişinin %x'i ne diyebiliriz arkadaşlar? Bayandır diyebilmemiz lazım. Dolayısıyla gerekli işlemleri burada yaparsak tabi azalım olacağından dolayı 100 çarpı 210 eşittir 400 çarpı x olacaktır. Sadeleştirmeleri yaparsak x dediğimiz ifade arkadaşlar 210 bölü 4'e karşılık gelecektir. Hemen buradan tekrardan devam ediyorum. 105 bölü 2'ye karşılık geldi. Yani biraz daha devam edelim. Virgüllü bir sayı çıkacak ama olsun. 52,5 yani %52,5 dilimi neymiş arkadaşlar? Buranın bayandır diyebilmemiz gerekmektedir. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi demiş ki yandaki dairesel grafikte bir malın alış fiyatı ve satış fiyatlarının dağılımı gösteriliyor arkadaşlar. Çok güzel. Şurayı şöyle çizelim. Şimdi bu malın satışından 800 lira kar elde edildiğine göre malın alış fiyatı kaç liradır denilmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu iyi biliyorum. Satış derecemin şurada 200 dereceye karşılık geldiğini biliyoruz öncelikle. Şimdi malın satışından 800 lira ben ne elde etmişim? Kar elde etmişim. O halde 200 derecede 800 lira kar elde ediyorsam bir derecede kaç lira kar elde ettiğimi bulabilmem lazım. Onun için de arkadaşlar bölü 200, yani azalım olduğu için bölü 200 yapacak olursak bir derecede 4 liralık bir kâra girmiş olurum. Dolayısıyla bakın 800 lira kar elde edilen malın alış fiyatı kaç liradır denilmiş. Alış fiyatını merak ediyorsak arkadaşlar şunu yapmamız lazım. Bir derecede 4 lira oluyorsa 160 derecede arkadaşlar x lira olması lazım. Dolayısıyla burayı çarpı 160 yapabilmemiz lazım. X dediğimiz ifade de neymiş arkadaşlar? 160 ile 4'ü çarptığımız zaman 640 lira gibi bir alış fiyatımız vardır diye bilmemiz lazım. Peki yanlış olmasın, 160 çarpı 4 diyeceğiz arkadaşlar. Evet, 160 çarpı 4 diyeceğiz. 406 kere 4 24, 640 lira gelebilmesi gerekmektedir. Evet, doğru, 640 lira. Devam ediyoruz arkadaşlar bir sonraki sayfamızın yeni sorusu ile. Arkadaşlar dördüncü soruda demiş ki bakınız yandaki grafikte bir fabrikada üretilen A, B, C ürünlerinin dağılımı veriliyor arkadaşlar. Tamam. C ürünlerinin miktarı B ürünlerinin miktarının %40'ına eşittir. Şurada bir dur. Bakınız normalde A ürünlerimin miktarı 80 derece olduğunu biliyoruz değil mi? Çok güzel. Şimdi B ve C üzerinde gelin hep beraber bir ne yapalım? Bir fikir yürütelim. Şimdi toplamda A artı B artı C ürünlerimin miktarının 360 derece olduğunu biliyorum. A ürünlerim 80 derece olduğu için arkadaşlar B artı C ürünlerimin miktarının 280 dereceye karşılık gelebilmesi gerektiğini de söylüyorum. Ama bana soruda diyor ki C ürünlerinin miktarı tamam B ürünlerinin miktarının %40'ına, yani B ürünlerinin miktarının yüzde neyine eşitmiş arkadaşlar? 40'ına eşitmiş. Yani 10'da 4'üne. Yani bu ne demektir? 10C eşittir 4B demektir. Yani bu ne demektir arkadaşlar? C yerine 4x'lik, B yerine 10x'lik bir ifade yazabileceğim demektir. Dolayısıyla arkadaşlar C yerine 4x, B yerine 10x yazarsam 14x'in eşittir 280 dereceye karşılık geleceğini, dolayısıyla benim x dediğim ifademin ise arkadaşlar 20 dereceye karşılık gelebileceğini söyleyebilmem lazım. Yani C dediğim ifade aslında ne oluyor arkadaşlar? C dediğimiz ifade kaç dereceye karşılık geliyor? 4x'ten dolayı 80 derece. Arkadaşlar ayrıyeten şunu da söyleyelim. B dediğimiz ifade de 10 çarpı 20'den 200 dereceye karşılık gelebildiğini söyleyebilmemiz lazım. Yani şuranın 200 derece olacak. C dediğimiz ifade de 80 derece olacakmış. Pekala, bitti mi? Bitmedi. Sorumuza şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Şu kısımdan devam ediyorum. A ürünlerinden 32 ton üretildiğine göre hemen kalemimi ufaltıyorum. Kalemimizi ufaltıyorum arkadaşlar. A ürünlerinden 32 ton üretildiğine göre bu ne demektir? Abi 80 derecede 32 ton. Şöyle yaparım. 32 ton üretiliyorsa B'den kaç ton üretilmiştir? Yani 200 dereceden X ton üretilmiştir diyeceğiz. Artışı artışı olduğu için doğru orantısal durum vardır. 80x eşittir arkadaşlar 200 çarpı 32 diyebilmemiz lazım. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak arkadaşlar burada mesela 8'e böldük 4, 8'e böldük 10 geldi. 10'u da 200'e böldük, buradan 20 geldi. Dolayısıyla kaç tonmuş arkadaşlar? 80 tonluk bir üretim olabilecektir diyebilirmişiz. Pekala. Devam ediyoruz arkadaşlar 5. sorumuz ile. 5. sorumuzda da şöyle bir durum var. Bakınız, yandaki dairesel grafikte bir sınıftaki öğrencilerin matematik sınavından aldıkları notlara göre dağılımı verilmiştir. Bakın, bir alanlar 30 derece, iki alanlar 80 derece. Umarım videoda net bir şekilde görünüyordur. Burayı bir isterseniz bir büyütebilirim arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar, şu formatta. Hemen şöyle yaklaştıralım ve anlatıma devam edelim. Arkadaşlar bir alanlar 30 derece, iki alanlar 80 derece, 3 alanlar 70 derece, 4 alanlar 60 derece ve 5 alanlar 120 derece imiş. Hemen arkadaşlar hız kesmeden videomuzun görüntü şeyini ayarlayalım. Evet, şöyle şöyle yapalım. Evet, şöyle güzel. Evet arkadaşlar, şimdi bu tabloyu gördükten sonra yandaki dairesel grafikte bir sınıftaki öğrencilerin matematik sınavına aldıkları notlara göre dağılımı gösteriliyor. Bu sınavın sonuçları sütun grafiğinde gösterilseydi sütunların uzunlukları arasındaki sıralama nasıl olurdu demiş. Yani şunu istiyor bizden. Şöyle bir sütun grafiği yapmamız isteniyor. Mesela ne diyebiliriz? Şuraya notlar kısmı diyebilirdik. Şuraya da arkadaşlar bir dakika. Evet, çok güzel. Şuraya da ne diyebilirdik arkadaşlar? Kişiler. Evet, kişiler diyebilirdik arkadaşlar. Kişiler diyebilirdik. Kişiler veyahut da dereceler diyebilir miydik? Onu düşünüyorum şu an.
Evet, kişiler veyahut da dereceler diyebilirdik arkadaşlar. Tabloya göre derece bak. Tabloya göre derece diyebilirdik. Dolayısıyla 1 alanlar, 2 alanlar, 3 alanlar, 4 alanlar ve 5 alanlar olarak notlarımızı sıralardık. Dolayısıyla arkadaşlar derecelere göre sıralandırma aslında 360 derece olduğu için her bir dereceye bir kişi gelecek diye düşünmemiz lazım. Dolayısıyla arkadaşlar en küçük dereceden yukarı doğru çıkıyorum. 30 derece. Dolayısıyla arkadaşlar buradan 60 derece, şuradan 70 derece, 80 derece ve 120 derece olarak adlandırıyorum. Bir alanlar 30 dereceymiş arkadaşlar. Yani şöyle gösterelim size. Bir alanlar 30 derece olarak. İki alanlar arkadaşlar 80 dereceye mütakibin ediyormuş. Şurası yani arkadaşlar. 3 alanlar arkadaşlar 70 derece, daha doğrusu 70 kişi bazında hareket ediliyor. 4 alanlar 60 derece arkadaşlar. Şurası yani. 5 alanlar ise arkadaşlar 120 derecedir diye bilmemiz lazım. Hemen arkadaşlar bunu da sütun grafiğinde gösterdikten sonra 6. soruya geçiş yapıyoruz. Demiş ki yandaki grafikte bir aracın aldığı yolun zamana bağlı değişimi gösterilmektedir. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda nasıl hareket etmek gerekiyor? Alınan yol ve zaman arkadaşlar. Bize bundan bahsedilmiş. Pekala. Lütfen takip edelim. Şimdi ben burada 8 saatte 320 kilometrelik bir yol kat etmişim. 6 saatte 180 kilometrelik bir yol kat etmişim arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Bakınız 320 eksi 180 dediğim zaman 140 kilometrelik bir mesafe var. Doğru değil mi? 6. saat ile 8. saat arasında. Dolayısıyla ben bu 144 kilometrelik mesafeden 8 eksi 2 dersem hızım çarpı 2 saat dediğim zaman benim hızım ne olacaktır arkadaşlar? Saat cinsinden mi söylenilmiş? Hadi saat cinsinden söylemiş olalım. 70 kilometre bölü saat diyelim arkadaşlar. Tamam mı? Devam ediyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi bana diyor ki 15. saatin sonunda araç kaç kilometre yol kat etmiştir demiş. Şimdi takip edelim lütfen. 70 kilometre hız ile giden bir aracım var. Çok güzel. Evet. Şöyle diyelim arkadaşlar. Bakınız. 15 eksi 8 dersem bu aracın kat etmiş olduğu miktar aslında ne olacaktır? Yani 7 saat sonrasını bizden istiyor arkadaşlar. Zaten 8. saatin sonunda 320 ne yapmış arkadaşlar? Bir kilometre yol kat etmiş. Dolayısıyla ben 7 saatlik sonrası gitmiş olduğu kilometre miktarını bulursam eğer Yani bu ne demektir hocam? Alınan yol eşittir. 70 kilometre bölü saat hızla gidiyor ve 7 saat gittiğine göre arkadaşlar 490 kilometrelik bir mesafe kat etmiştir. Yani 8. saatten 15. saate kadar gidilen bir yol içerisinde 490 kilometre bir yol kat ediyorsa ayrıca arkadaşlar ilk 8 saatlik süre zarfı içerisinde 320 kilometrelik zaten bir mesafe kat etmişti bu adam. Bu 320 kilometrelik mesafeyi de eklersek arkadaşlar dolayısıyla 810 kilometrelik bir mesafeyi 15. saatin sonunda gitmiştir diyebilmemiz gerekmektedir. Hemen arkadaşlar hız kesmeden 7. sorumuzdan devam edelim diyoruz. 7. sorumuzda da demiş ki arkadaşlar yukarıdaki grafikte A ve B araçlarının aldıkları yolların zamana bağlı değişimi. Evet, şurada bir yazı okudum. Canlı yayın sorusu diye belirtmişim arkadaşlar. Dolayısıyla bu soruyu geçiyorum. 7. sorudan 8. sorudan devam ediyoruz Allah'ın izniyle. 8. soruya geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Demiş ki yandaki grafikte 6 gün boyunca altının değerindeki değişim gösteriliyormuş arkadaşlar. Tamam. 6 gün boyunca altının değerindeki değişim gösteriliyor. Buna göre en hızlı değişim kaçıncı günün sonunda gerçekleşmiştir? Arkadaşlar burada aslında biraz grafik okuma gibi bir durum var. Bakınız lütfen. Birinci gün ile ikinci gün arasında 2 liralık bir değişimden söz edilmiş. Hemen şunu siyah kalem ile hareket edelim. 2 liralık bir değişimden söz edilmiş arkadaşlar. İkinci gün ile üçüncü gün arasında arkadaşlar 78'den 68'i çıkardığımız zaman 10 liralık bir değişimden bahsedilmiş. Üçüncü gün ile dördüncü günde arkadaşlar 6 liralık değişim. Dördüncü gün ile beşinci gün arasında arkadaşlar hemen bakıyoruz. 80'den 72'ye çıkardığımız zaman 8 liralık bir değişim. Arkadaşlar 5. güne 6 lira, 5. gün ile 6. gün arasında ise arkadaşlar 2 liralık bir kayıp, 2 liralık bir değişim vardır diyebiliriz. Şimdi en hızlı değişim kaçıncı günün sonunda olmuştur dediğinden dolayı arkadaşlar ikinci günün evet kaçıncı günün sonunda kelime oyunu yapıyor bize arkadaşlar, tamam mı? Yani en hızlı değişim ikinci günün sonunda ikinci ile üçüncü gün arasında gerçekleşmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Pekala, bitti mi? Bitmedi. Devam ediyoruz arkadaşlar 9. sorumuz ile. Demiş ki mesela <clears throat> Yandaki grafikte A ve B mallarının satış fiyatları verilmiş arkadaşlar. Tamam. A ürünün satış fiyatı 80 lirayken B ürünün satış fiyatı X liraymış arkadaşlar. Bu grafikteki değerler dairesel grafiğe aktarılınca A malını temsil eden bölgenin merkez açısı 150 derece oluyormuş. Tamam. Arkadaşlar 80 liraya karşılık gelen 150 derece ise geriye kaç derecelik bir ifade kaldı? Dur bir dakika. 150 olduğuna göre x'i bulunuz demiş arkadaşlar. X lira dediğimiz zaman zaten bir dairesel grafikte tüm dereceli ifade 360 derece olduğu için ben bundan 150 dereceyi çıkarırsam arkadaşlar, dolayısıyla buradan 210 derecelik bir ifade kalacak. Yani x TL karşısına 210 derece gelmiş olacak. Şimdi derece artışa geçerse TL miktarda artışa geçeceğinden doğru orantı vardır diyebilmemiz lazım arkadaşlar. 80 çarpı 210 eşittir 150 çarpı x'e karşılık gelebilecektir diyebilmemiz lazım. Pekala hocam, şurada sıfırları götürsem. Burayı 3'e bölürsem 5, burayı 3'e bölürsem 7. Hocam 80'i de ben 5'e bölersem buradan 16 gibi bir ifade gelecektir. Dolayısıyla x dediğimiz ifade 16 çarpı 7 dediğimiz için arkadaşlar 70 artı 42'den 112 gibi bir liraya karşılık gelebilecektir diye söyleyebilmemiz gerekiyor. Devam ediyorum. Hata yapmayalım arkadaşlar. Tamam. Evet. Çok güzel. 80, 15 çarpı şöyle yaparım. 16 çarpı 5 dediğimiz zaman arkadaşlar 50 80 ifadesi verir. Doğru. 16 çarpı 7 de 70, 7 6 42, 112 TL. Tamam, burası doğrudur. 112 TL'ye karşılık gelebilecektir diyebiliriz arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuzdan devam ediyoruz. Yandaki dairesel grafik bir seçim sonucunda A, B, C partililerinin aldıkları oyların dağılımını göstermektedir arkadaşlar. Şimdi C partisi 64, B partisi 36 almış. Dolayısıyla arkadaşlar A partisinin ne alması lazım buradan? 260 derecelik bir oy alması beklenilmektedir arkadaşlar. A partisi diğerlerinin toplamından 65.000 fazla oy aldığına göre C partisinin aldığı oy nedir? Bak bu şu demektir arkadaşlar. 260 dereceden, tamam mı? Ben 64 derece artı 36 derece, yani 100 dereceyi çıkarırsam 160 derecede 160 derecede 65.000 oy varmış diyeceğim. Dolayısıyla C partisinin derecesi 64 derece oluyorsa X diyeceğiz arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Derece azalıyorsa oy da azalacak. Dolayısıyla içler dışlar çarpımından 160 çarpı x eşittir 64 çarpı 65.000 diyebilmemiz gerekmektedir. Gerekli sadeleştirmeleri burada yapar isek arkadaşlar, mesela 4'e böldük arkadaşlar 16, 4'e böldük arkadaşlar 40.
4'e böldük 4, 4'e böldük 10 geldi 0. Şuradaki 0 da götürdü. O zaman x dediğimiz ifade burada ne oldu arkadaşlar? 6500 çarpı 4'e karşılık geldi. Bu da 26.000'e karşılık geldi arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla C partisinin almış olduğu oy miktarı 26.000'dir diyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. Bir soru içerisinde genelde sınavlarda da bu şekilde sorularla karşılaşabiliyoruz. Ama ben grafik problemlerinin kolay sorulduğunu öngördüğümden dolayı bu tarz sorulardan bir tane soru bulundurmak istediğimi de dile getirmek istiyorum. 11, 12 ve 13. soruları verilen grafiğe göre çözünüz demiş. Bakınız şu grafiği isterseniz biraz güzel bir şekilde dile getirelim arkadaşlar. Şu formatta. Şimdi demiş ki arkadaşlar bakınız. Bunu şuradan şu formattan bölüm yapmış. Şimdi arkadaşlar takip edin lütfen. Şurası gıdaymış. Şurası giyinmiş. Şurası diğer kesimmiş. Şurası kiraymış. Şurası ise arkadaşlar yakıt imiş. Şurası 60 derece olur iken şurası 90 dereceye karşılık geliyor. Şurası 60 derece oluyor. Şurası arkadaşlar şu an bilinmiyor. Ama biz neyi biliyoruz? Bakınız. Yandaki grafikte aylık 3600 TL gideri olan bir ailenin gider dağılımı gösterilmiş diyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki çizgi daireyi yarıdan böldüğünden dolayı 60 derece buradaysa 120 derece burada kalmak zorunda değil midir? Evet. Dolayısıyla 180 derece diğer tarafta olacağından dolayı 90 artı 60 150 derece. Dolayısıyla şuranın 30 dereceye karşılık gelebilmesi gerekmektedir. Pekala arkadaşlar, 360 derecede 3600 liralık bir gider oluyorsa 1 derecede arkadaşlar 10 liralık bir giderin olabilmesi gerçekleşmektedir. Dolayısıyla ailenin kira gideri denildiği için 90 derecede arkadaşlar 900, bakınız 900 ne olması lazım? 900 lira bir gider olması gerekmektedir. Cevabımız 900'dür diyebiliriz. Ailenin diğer giderleri gıda giderlerinin yüzde kaçıdır demiş. Hemen şuradan devam ediyorum. Bir çizik atıyorum arkadaşlar. Bir derecede 10 liralık bir kısım varsa diğer giderlerimize biz ne demiştik? 30 derece. 30 derecede 300 liraya karşılık geliyor. Pekala, bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar aynı şekilde 1 derecede 10 liraya karşılık geliyorsa gıda giderlerine baktığımız zaman arkadaşlar 120 dereceye karşılık geliyor. Dolayısıyla 1200 lira da buradan diyebiliriz. Şimdi diğer giderler 300 lira iken gıda giderleri 1200 lira oluyorsa hadi gelin şunun içerisine bir girelim. Ailenin diğer giderleri gıda giderinin yüzde kaçıdır demiş arkadaşlar.
Dolayısıyla şu taktiği kullanmak istiyorum ben. 300 bölü 1200 ifadesinden arkadaşlar buradan 1 bölü 4'lük bir ifade geliyor. Yani arkadaşlar bu da %25'lik bir neydir arkadaşlar? Giderdir diyebiliriz. Yani diğer giderlerin gıda giderinin %25'lik dilimidir diyebiliriz. Tamam mı? Tamam. Şimdi 13. soruya geldiğimiz zaman ailenin gıda gideri. Zaten gıda giderini ne yaptık arkadaşlar? Bulmuştuk. Neydi? 1200 liraydı. Şunu şöyle yazalım. Unutmayalım. 1200 lira olarak. Giyim giderinden yüzde kaç fazladır? Giyim giderine de gelin hep beraber bakalım. 1 derecede 10 lirayı veriyorsa giyimde arkadaşlar 60 derece olduğu için 600 lira gibi bir ifade temsil etmesi lazım. Giyim giderine de ne diyelim? 600 TL diyelim. Gıda gideri giyim giderinin yüzde kaç daha fazlasıdır dediği için arkadaşlar yapılması gereken şudur. Bakınız lütfen. Daha 600 artı bakın giyim giderinden yüzde kaç daha fazladır? 600 çarpı arkadaşlar A bölü 100 diyorum. Eşittir arkadaşlar 1200 lira demek istiyorum arkadaşlar burada. Dolayısıyla arkadaşlar yüzde kaç daha fazladır? Bak şu cümleyi iyi okuyun. Ailenin gıda gideri ne bu? 1200 lira. Sen bir dur dedik. Giyim giderinden yüzde kaç daha fazladır diyoruz. Giyim giderinden yüzde kaç daha fazladır? Dolayısıyla arkadaşlar fazladır dediğinden dolayı giyim giderinin üzerinin yüzde kaç fazlalığını inceliyoruz. Şuradaki A miktarını inceliyoruz. Dolayısıyla şu 600'ü bu tarafa atarsak 600 çarpı A bölü 100 ifadesi eşittir 600 olacağından şu 600'ü götürdüğüm zaman A eşittir 100 gelecek. Yani %100 daha fazladır diyebilmemiz gerekmektedir. Arkadaşlar dolayısıyla bu soruları da çözdükten sonra grafik problemlerini tamamen halletmiş olduk. Grafik problemlerini hallettikten sonra da problemler konularını bitirmiş olduk. Sıradaki konumuzun kümeler konusu olduğunu dile getirmek isterim. Kümeler konusuna görüşmek dileğiyle selametle kalınız diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz.